Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Normalde bugüne farklı bir videom vardı. 2 gün önceden çektiğim bir gündem videosu ancak gündem bugün çok değişti. Hatta ikiye bölme zorunda bile kalacağım muhtemelen bu şeyi, bu videoları. O yüzden önce ben bir sadece bunu CM Punk'a ayırayım. Bu arada farkındasınız değil mi? Yayın ekranından girmişim. Bak düzelteyim. Hoppa. <coughs> Aynen. Bugün yoğun bir gündem var arkadaşlar. Akşama canlı yayın yapabilir miyim bilmiyorum. Yaparsam zaten duyururum. Yapacak olsam duyururum. Bunu unutmayın. Şimdi CM Punk'la ilgili bir haber var. Bu önemli bence. Bu mini habere bir değinelim. Öncelikle çünkü CM Punk aynen burada görmüş olduğunuz üzere Elimination Chamber'da duyuruldu arkadaşlar. <clears throat> CM Punk duyuruldu. Triple H de bunu paylaştı dedi. İşte Avustralya'da çok keyifli olacak her şey falan filan. Bu duyurulunca benim aklıma bir şey geldi. Sizin aklınıza ne geldi? İlk yazın bakayım aşağı. Geçenlerde başka bir haber vardı çünkü Elimination Chamber'la ilgili. Yazın bakayım aşağı. Ben de o sırada yine öksürük seansımı <laughs> gerçekleştireyim. Evet. Yazdınız mı? <clears throat> Ben de öyle düşünmüştüm. Elimination Chamber 24 Şubat Türkiye saatiyle bir aksilik olmazsa 2'de olacak. Öğle 2'de. Ona göre onu da söyleyeyim. Avustralya'da çünkü. Geçenlerdeki haberde Roman Reigns Chamber'da olmayacağı yönünde bir haber vardı. Bunu zaten bir sürü her yerde yayıldı. Herhangi bir plan yok Roman'la Rock'ın maçı olacağına dair. Hatta Roman'ın bile Elimination Chamber'da olacağına dair bir plan yok diye bir haberdi bu. Şimdi öyle bir haber varken buradan da şimdi CM Punk'ı duyuruyorlar. Şimdiden duyuruyorlar mesela. Bu bence tamamen şey. İşte öteki haber çıktı ya. Ya bir ters köşe. <clears throat> Roman gerçekten orada olabilir. Ama bu son saniye sürpriziyle olacak bir şey değil. Ya da adamlar diyor ki biz zaten Roman'ı Chamber'da kullanmayacağız. Rumble'dan sonra WrestleMania sürecine gireceğiz. Direkt WrestleMania'ya atlayacağız onunla. Bu süre zarfında da Chamber var. Roman orada kullanmayacaksak dur orada birilerini. Mesela CM Punk şu an evet bence kesinlikle doğru bir tercihtir. İlgi çekme açısından. Oralarda ilgi çekme açısından çok doğru bir tercihtir CM Punk. Ve şunu da unutmayın. Chamber'dan önce ne var? Yani önümüzde ne var bizim? İlk olarak Royal Rumble var. CM Punk belki de Royal Rumble'ı kazanıp Chamber'a gidecek. Belki de orada kesin maça çıkacak zaten de. Yoksa orada sadece şu posteri verip Elimination Chamber'da görünecek falan diyemezsiniz. Şunu veriyorsanız <clears throat> adamı orada maça çıkartırsınız. Şimdi orada işte ne olabilir? Ben mesela Royal Rumble galibi benim ilk favorim CM Punk. İşte CM Punk oralarda belki bir şeyler yapacaktır. Bilmiyorum. Göreceğiz.
Valla işte Roman olmayacak mı? Onun yerine CM Punk'la mı şu an bu Elimination Chamber'ı hani hype'lıyorlar? Bu benim aklıma geldi. Doğruyu söylemek gerekirse. Bilemedim. Ya bence bu önemli bir haber bizim için. Çünkü ya bir de şu da güzel bir şey. Elimination Chamber erken saatte olacağı için CM Punk'tır orada ne olacaksa erken saatte izleyeceğiz. İzleyeceğiz. Bir Rock'ın da Chamber'da olabileceği yönünde haberler vardı. Şimdi Rock, hatta şöyle bir haber vardı. Hatırlayanlar vardır. Elimination Chamber'ın olacağı yerde işte Avustralya'da Perth, Perth, TLH diye okunuyor ya. Perth'te işte bazı işte turizm işletmeleri, bilmem oteller falan filan böyle işte Rock'ın konaklamasıyla ilgili hamleler yapıyor falan gibi, Dwayne Johnson'ın konaklamasıyla ilgili hamleler yapıyor gibi bir haber okumuştum. Şimdi böyle bir şey varsa, Rock da eğer orada olacaksa orada başka bir şey de denenebilir. Roman olmayacaksa. <clears throat> CM Punk var. Rock bir ihtimal olabilir. Ama Roman olmayacaksa Rock niye olsun diyeceksiniz şimdi. Bu da haklı tabii bir sebep. Valla göreceğiz bakalım. Mesela Elimination Chamber'da ne olacak? Ana kemere Chamber maçı mı yapılacak? Intercontinental'a mı Chamber maçı yapılacak? Mesela bunlar bile soru işareti. Roman olmayacaksa geçmiş olsun mesela, tamam. Ki zaten Roman'ın kemerine bir Chamber maçı falan yapılmaz. Ama Elimination Chamber Roman'ın kemeri için değil, kemerine olabilir anca. İleriye dönük. Yani onu da mesela bir Cody Rhodes'un kazandığı bir Elimination Chamber'la Cody Rhodes'un WrestleMania'da Roman'ın rakibi olması gibi bir şey. Ne olacak, Rock geldi, ben Head of Table olacağım dedi. <clears throat> Belki de onu işte şey yaparlar. Daha sonraya uzatıp SummerSlam'e olabilir belki. <clears throat> Ne düşünüyorsunuz? Çok değişik. Ya bu benim beklemediğim bir şeydi. Roman'ın olmayacağı, doğru söylemek gerekirse beklemediğim bir şeydi. Çünkü ben Rumble, Chamber, WrestleMania hepsinde olacağı yönünde. Ama tabii şu an kesin bir şey yok. Bunu bir kere daha söyleyeyim. Bu bir haberdi. <clears throat> Sonuçta CM Punk'ın dönmeyeceği yönünde de haberler vardı WWE'ye. Yani o yüzden net bir şekilde %100 bir şey diyemeyeceğim. Ve CM Punk'la bağlantılı olarak şu haberden de bahsedeceğim. Ondan sonra hemen diğer bir gündem videosunun çekimine gireceğim şu an. Siz ikisini de muhtemelen aynı gün izleyeceksiniz ona göre. Şimdi 5 Ocak itibariyle bu bir haftalık şey. Satışlar. Tamam, tişört satışları. WWE Shop'taki tişört satışlarının rakamları çıkmış. Rakamlarına göre sıralama, en çok CM Punk'ın Return tişörtü satmış. Arkadaşlar 1 numarada şu an. 2 numarada Hell Froze Over tişörtü satmış. Yine CM Punk'ın. Yani ilk ikiyi CM Punk almış, kapatmış. Ki çok doğal bir şey. Yani senenin ilk haftasında zaten geri dönmüş, Kasım'ın sonunda geri dönmüş bir CM Punk bayağı etki yaratır ve en başından beri söylemiştim. Bir şekilde hani AEW'daki sıkıntılar çıktıktan sonra CM Punk'ın WWE'ye gelme ihtimali doğmuştu. Ben bilerek totem yapıyordum. Bunu 50 kere söylememe gerek yok herhalde. Ben artık benim uzun süreli takipçilerim bunu bilir.
Yeniler pek bilmiyormuş yalnız, onu fark ettim ben. Biri dedi ya işte öyle söylüyorsun da bilmem ne, bak ne oldu işte deme dediğin çıkmadı falan. Arkadaşlar bu bizim kanalımızın mimidir bu arada. Bir şey olacağı zaman ben istiyorsam bunu bazen şov sırasında, canlı şov sırasında falan yok ya dönmez falan derim yani. Bu saatten sonra dönmeyecek falan. Bu şekilde Lesnar'ı da döndürdük. CM Punk'ı döndürdük. Birilerini daha döndürmüş olma ihtimalimiz vardır bu arada. Ben şu an hatırlamıyorum. Keyifli şeylerdi bunlar tabii ki. Neyse. Tişörtleri tabii ki de etki yaratacaktı CM Punk'ın dönüşünde ve satacaktı. Bunlar money money money. Paradır bunlar. 3'te Randy Orton Strike First tişörtü var. Yine geri dönen güreşçilerden bir tanesi ve çok keyifliydi onun da geri dönüşü. Tişörtünün de çok sattığı olması benim için doğal. Ve şunlar ilginç mesela. Jey Uso Yeet ve Main Event tişörtleri. Yeet tişörtü güzel. Siyah üzerine. <clears throat> Cody Rhodes'un Reclaim Kingdom tişörtünün üstüne çıkmış mesela. Ama bu şey tabi. Hatta Jey Uso'nun Yeet tişörtü white, beyaz olanı da. Baksanıza Jey Uso'ya, ilk 7'nin içinde 3'ünü almış bu arada ya. 4, 5, 7 harika. Randy Orton var yine. Daddy is back. Bray Wyatt var. Eater of Worlds tişörtü. <clears throat> Ve onda da Rhea Ripley var. On top. Mommy is always on top. Tişört satışları, en güncel tişört satışları bu şekildeymiş arkadaşlar. Ya keşke bir şey diyeceğim. Keşke şunların Türkiye'ye daha kolay gönderimi olsa. Çünkü <clears throat> şimdi oradan vereceğiniz bir tişört sallıyorum mesela 20 dolarsa onu şu an 30 ile çarpıyorsunuz. <clears throat> Ya sırf 600 lira oradan gidiyor mesela. Ki 20 dolardan daha yüksek fiyatlı da olabilir. Hadi 700 dolar diyelim. Sırf 700 dolar tişörtün, 700 lira pardon. <clears throat> Tişörtün fiyatı. Hemen akabinde size bir kargo parası çıkacak. O da bayağı bir eklenecek. Gümrük falan eklenecek. Yani 700 liralık bir tişört <clears throat> gelecekse neredeyse 2000 liraya belki de. 1500-2000 lira. Bilemiyorum. Yani bilemiyorum. Yani Amerika'da yaşayıp sadece 20-30 birim alabileceğiniz şeyleri burada o kadar paralara almak gerçekten insanın tadını kaçırıyor. Maalesef günümüzdeki ekonomik şartlar bunu gerektiriyor. <clears throat> Tadım kaçıyor ya bunları düşündükçe. Çünkü ilk Amerika'dan geldiğimde 2011 yılında mesela 2011'den 2013'e kadar falan ben hala Amerika'dan alışveriş yapıyordum. Amerika'dan bir şeyler alıyordum, buraya geliyordu. Hatta UPS hızlı kargoyla aldığım bir şey bir güne falan geliyordu. Çünkü o zaman mesela Xbox'ım benim Amerika'dandı ve Türkiye'de oyununu bulamıyordum. <clears throat> Ve bölge kodu falan vardı biliyorsunuz. Türkiye'deki oyunlar çalıştırmıyordu falan. O yüzden Amerika'dan, Amazon'dan siparişimi veriyordum. UPS'ten kargoya da ekstradan bir 10 dolar falan veriyordum. Bir güne, iki güne en geç geliyordu elime mesela. Düşün Amerika'dan. Valla güzel şeylerdi, güzel zamanlardı. Umarım tekrardan o zamanları yakalarız yani. O yüzden ben günümüz gençlerine bir tık üzülüyorum yani. Kafeste kalındı gibi bir şey. Hani ben yaşım itibariyle bazı güzel şeyleri yaşayabildim. Öyle. Neyse oralara girmeyelim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.